Bismillahirrahmanirrahim. İnanma ve dua etme ihtiyacı. İnsan yaratılış itibariyle inanma ve dua etme ihtiyacı hisseder. Bu durum tabiatında yüzmek olan ördek yavrusunun daha dünyaya gelir gelmez su araması gibidir. Fakat nasıl ki temiz, güzel suları bulamayan pek çok ördek çamurlu su birikintilerinde kendilerini oyalıyor, öyle de kendini yaratan Allah'ı bilmek, ona dua etmek fıtratında yaratılan insan, yaratıcısını bulamayınca bu ihtiyacını başka şeylerle tatmine çalışıyor. Ya Mekke müşrikleri gibi putlara, ya Hazreti İbrahim'in kavmi gibi gök cisimlerine, ya Hindular gibi ineğe, Budistler gibi heykele tapıyor, onlardan medet umuyor. Veya günümüzde bir kısım ateistlerin yaptığı gibi tabiatı ilahlaştırıyor, Allah'ın sanatını tağutlaştırıyor. Allah yerine başka şeylere tapan ve onların isteklerini hiçbir şeyle karşılayamazlar. Onların hali kuyu başında durup su ağzına gelsin diye suya doğru iki avucunu açan kimse gibidir. Halbuki o su onun ağzına gelecek değildir. Kafirlerin duası boşa gitmiştir. Putu, heykeli, ineği vesaireyi ilah kabul edip onlardan bir şey beklemek gerçekten aklın alacağı bir şey değildir. Kur'an ayetlerinde onların hezeyanlarına sıkça yer verilir. Mesela Şuara suresinin 72-73. Ayetlerinde Hz. İbrahim kavmine sorar. Taptığınız şeyler siz dua ettiğinizde sizi işitirler mi? Size fayda veya zararları olur mu? Onlar şöyle cevap verir. Hayır, ama biz babalarımızı böyle yapar bulduk. Dikkat edilirse gittikleri yol körü körüne taklittir. Aklı selim ile düşünüp kalbe tasdikten gelen bir hal değildir. Konumuza temas eden bazı ayetlerin mealleri şöyledir. Allah'tan başka çağırdıkları şeyler hiçbir şeyi yaratamazlar. Esasen kendileri yaratılmış şeylerdir. Bana haber verin bakalım. Allah bana bir zarar vermek isterse Allah'ı bırakıp taptıklarınız onun verdiği zararı giderebilir mi? Yahut Allah bana bir rahmet dilerse onlar onun rahmetini önleyebilirler mi? De ki Allah bana kafidir. Zümer suresi 38. İnsan kendi vicdanına müracaat ettiğinde vicdanının daima Allah'a müteveccih olduğunu görecektir. Bilhassa Allah'ın bir sanat galerisi hükmündeki tabiatta dolaşıp uzaydaki haşmeti, dağlardaki heybeti, çiçekteki rahmeti gördükçe şöyle demekten kendini alamayacaktır. Ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm. Sana sığınıyorum, sana hizmetkarım ve seni arıyorum. Böylece şu koca dünya yanında yalnızlıktan, kimsesizlikten, başıboşluktan kurtulacak, hayatın manasını ve tadını bulacaktır.